Sevgili öğrencilerim, bugün ben size matematik dersinden karenin çevresi, karenin alanı, dikdörtgenin çevresi ve dikdörtgenin alanlarını nasıl bulunduğunu göstereceğim. Şimdi yukarıda A, B, C, D dikdörtgenini görüyoruz. Önce bu dikdörtgenin çevresini bulmak için dikdörtgenin özelliklerini iyi bilmemiz gerekir. Dikdörtgen özellikleri neydi? Karşılıklı kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar da yine birbirine eşitti. Şimdi bakalım burada ne var burada sevgili öğrencilerim? Dikdörtgenin çevresi burası kaçmış? 3 birimmiş. 3 birim. Görüyorsunuz 3 birim. O zaman karşısı nedir? 3 birimdir. Hemen yazıyoruz 3 birim. Uzun kenar burada dikdörtgene kadar 5 birimmiş. Hemen 5 birim. Alttaki karşıdaki uzun kenar ne kadarmış? 5 birim. Topladığımız zaman dikdörtgenin çevresini 4 kenar topladığımız zaman 5 birim, 5 daha 10 birim, 13 birim, 16 birim yapar. Şimdi gelelim karenin çevresine. Karenin özelliği nasıldı? Tüm kenarlar birbirine eşittir. Bir kenarının uzunluğu kaç birimmiş? 3 birimmiş görüyorsunuz. 4 tane kenar olduğuna göre gördüğünüz gibi 4 tane 3 birimi yan yana yazıp topluyorum. 3, 6, 9, 12 birim yapar. Bu şekilde buluyorum. Şimdi sevgili öğrencilerim, alanı nasıl bulacağız? Alanda şurada görmüş olduğunuz birim karelerini içine döşeyeceğiz. Yani ustaların fayans döşediği gibi bunun içine döşeyeceğiz. Kaç tane birim kareyle bunun alanlarını doldurabilirsek bunun alanı o kadar birim karedir. Şimdi doldurmaya devam edelim. Bakalım dikdörtgen alanı kaç birim karedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, şöyle de kaçmış? 15'miş sevgili öğrencilerim. Şuraya da şu renkten koyalım. Şeyimiz bozulmasın.
Sevgili öğrencilerim, görüntümüz bozulmasın. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 burada. 5, 10, 15'miş. Dikdörtgen alanı sevgili öğrencilerim kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. Kısa kenar kaç birimmiş? 3 birim. Uzun kenar 5 birim. 3 kere 5, 15 birim kare yapar. Şimdi gelelim karemizin alanını bulmaya. Karemizin alanı da iki kenarın çarpımına eşitti. Burası 3 birim. Burası 3 birim. 3 kere 3, 9 birim olması lazım. 9 birim kare olması lazım. Hemen devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9 birim kare yaptı arkadaşlar. Şimdi sevgili öğrencilerim, bu görmüş olduğumuz iki birleşik geometrik şeklin alanı kaç birim karedir demiş olsam bana ne cevap vereceksiniz? 15 birim kare, 9 birim kare daha 24 birim karedir öğretmenim diyeceksiniz. Şimdi ben size bir soru daha soracağım. Şunun çevresinde siz değerli öğrencilerim bulacak. Sizden bekliyorum. Ben müdahale etmiyorum. Bunun böyle çevresi şöyle, şöyle çevresi kaç birim karedir? İyi günler sevgili öğrencilerim.